Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Dikkat! Kara Harp Okulu öğrenci alayı diploma töreninde görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Kara Harp Okulu merhaba. Size sağ olun.
Bırak! Omza! Şerefimizle doğduk. Şerefimizle doğduk. Şerefimizle yaşayacak. Şerefimizle yaşayacak. Ve şerefimizle öleceğiz. Bu güzel vatana canımız ve kanımız feda olsun. Arz ederim. Piyade görüşü başlık. Sayın Cumhurbaşkanı. Sol! Sol! Sol!
Bu büyük emaneti sana teslim ediyorum.
Atatürk'ten söz Gelince
Demir bileğinle onu sımsıkı kavra. Kanının son damlasına kadar daima yükseklerde tut. Teslim aldığım gibi lekesiz, tertemiz, teslim ettiğim işareti olarak sancağımı öpüyor
Provası bir iki üç dört iki üç dört ses provası. Harp Okulu'nun Kara Harp yüz altmış ikinci mezuniyet töreni yüz altmış ikinci
ve teslim ediyorum. Kutlu ve uğurlu olsun.
Başladı. Tıpkı Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde sabah gerçekleştirilen mezuniyet töreninde
Sancak devir teslimi
olduğu gibi burada, burada.
Namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes nöbetin devamınca gözümü bir saniye olsun ayırmayacağım.
Aa, çok var ya.
Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım.
Görevimiz yaşatmak seni şerefle, şanla. Sancak yaşar, uğrunda dökülen temiz kanla.
Sana kim yan bakarsa ona karşı geliriz. Sancak demek ne demek? Onu bir biz biliriz.
Yaşayacaksın evet, tarihle sen beraber. Ta ezelden ebede götüreceksin haber.
Asmadık asker. Son! Size sağ olun. Sağ olun. Tekrar tebrik ediyorum. Çok gurur olsun. Tekrar tebrikler. Çok gurur duyuyorum. Sağ olun.